Let the darkness take control.
Nak bir. Şu muydu seni vuran Rup? Hileyi vurdum.
Pompalı var.
Ya hay tabancanı ya. Şimdi süzülüyorlar.
Birine vurdum, belki korkarlar.
Bir tane bile mermi isabet etmedi çocuğa. Bir iki vurdum.
Çok iyisiniz. Herkes seriden bir 20 saniye loot atsın, basalım oraya.
Rup bekle. Beraber oynayalım.
Hı-hı.
Tamam silahım var abi, loot yapıyorum ben de girmedim abi.
Tamam tamam.
Acele etme.
Hı hı. Aa, atladım.
Eksik devam etmeyelim. Bir şey olur.
Arkaya çıktılar.
3 kişi en arkaya atlıyorlar. 3 kişi en arkaya atlıyorlar. 4 kişi hepsi en arka evlerde.
Arka.
Yol kenarı evde hepsi.
Aynen. Nak bir. Rup oyna benimle.
Eline sağlık. Rup oradan çıkmıyor abicim. Yanındaki demirden çıkıyor, tamam.
Tamam fark ettim.
Aynen demirden çıkıyor, demirden.
Fark ettim mi? İndim abi artık.
Çift silah var mı?
Gazi başladı.
Yok.
AK var abi, çift silah yok da AK var.
Tamam. Gazi bekle bir tık. Pompalı var bende.
Temiz.
Nice.
Elinize sağlık.
Eline sağlık.
Bu kadar basit.
Ya ola.
Ya fişek atmışlar. Araba çağırmışlar. Manyak herifler ya. Fişeğe yazık ya.
O arabayı almak lazım.
Ali bırak Allah aşkına, ne yapacaksın ya?
Havada patlatacak.
Nerede abi araba? Oo. Arabayla gideceğim aslında, çalacağım araba. <laughs>
<laughs>
Şimdi dikkat etmiyorlardır araba geldi.
Bu arada mermi kalmadı aga bende.
Toplarız abi şimdi ya.
9 milim alırım. Bir de benim evi lootladılar ya evleri. Hiçbir şey bile bırakmamışlar.
O kadar da çok bir şey çıkmamış sanki adamlardan ya.
<laughs>
Ha, adam üstünden uçak geçince çıkmıyor.
Bize de bir şey çıkmadı ama biliyor musun?
Ben onu anladım.
Bak tam üstünden geçerse çıkmıyor.
Üstünden uçak geçerse çıkmıyor.
Tam. Böyle birazcık böyle 1000 metreden fazla olursa çık.
Gördüm. Devam et.
Dağa çıkarken.
Dikkat et. Yakın olabilir. Dikkat et.
Tamam.
Uzağım sana.
Kulede olabilir.
Ha bir toplanalım, bekleyin aynı anda, bekleyin. Düşürdüğün zaman rush çıkabilelim.
Bekliyorum bekliyorum. Ha, VSS var. Beni vurdu mu hissetmezler. Gördün birini.
Sen bir aynen önemli değil, boş ver.
Aa Dünya abi sen 2 numara mıydın? Neyse. Boşver. Ben 1 numara sanıyorum da bayağı.
Aynen fark ettim ben seni, dedim vazgeçti galiba.
İşaret et ama.
Şurada hangara girdi iki tane.
Watch out!
Okey.
Hangarın arkası var, koşuyor.
Dürbün var mı fazladan? Yok değil mi?
Yok.
Yok maalesef.
Dikkat et, gösterme.
Hangar öldü. Oha tekmiş bu, tekmiş bu, tekmiş bu.
Oğlum sağda işaret.
Hangar öldü.
İki kişi var demiştin.
Nasıl yani?
Vurdular herhalde diğerini.
Yok yok yok. Onlar vurmuşlar. Üçünü vurdular onlar.
Watch out!
Sonuncu gaz vurdu.
Şurada da var.
Onlar takım
Var mı hala ya?
Var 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 var.
var abi var. En az 3 kişi var. En az 3 kişi var.
Sağdan abi Rozhok'tan iki fişek atıldı unutmayın, tamam mı?
Arkadan araba da geliyor, dikkat edin.
Watch out!
Tamam.
Aynen.
Cihan abi burada takım var.
Önünüzde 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 adam var sizin.
Bunun arkasında.
Önünüzde adam var.
Rup dürbün attım buraya Rup. 3 al abi.
Aldım abi tamam. Önümüzde nerede?
Önünüzde adam var.
Çok önümüzde, çok önümüzde. Önümüzdeki hangarda.
Yakınında. Can yok yok, hangar içi temizdi herhalde. Vurdum hangarın içini de. Önünde nöbetçi kulübesinde olabilir.
Hayır, önümüzdeki hangarın içinde.
Nöbetçi kulübesinde olabilir. Dikkat et. Rupşunda.
Marked a location.
Orada bir adam vardı çünkü.
Tam baktım oraya da. Tamam neyse. Araba geldi.
Ne varmış? Var var.
Araba bunların arabası.
Bir temiz takım geldi. Temiz takım geldi.
Ben bir bot taklidi mi yapsam? Gelirler mi?
Yap bakalım, önümde yakın.
Konteyner üstü.
BKS yedim şaka gibi. Cihan abi bir tık geri çıktı.
Üstünü aldım Can. Can geri gel. Can Rup'u alabilirsin.
Az şey.
Oo. Cihan abi geri çıksana.
Oo.
Cihan abi geri çıksana. Geri çıksana Cihan abi. Hile galiba bu. Geri çık geri çık.
Beni vuran çocuk, beni vuran çocuk kötü.
Çık çık hangara kaç. Hangara kaç.
Önünde. Canım.
Hile bu Cihan abi.
1-7 o.
Acele etme Gazi.
Sağdan geliyor. Açılıyor sağdan biri.
Rup gel bana abi.
Hileyi vurdum.
Gel Rup.
Çok iyisin. Cihan abi otur istiyorsan abi buraya.
Gazi alsana bizimkini.
Alamayacağım, bekle bekle.
Abi solda solda gel solda.
Bomba attım ona. Bekle, kıpırdama kıpırdama.
Çok iyisin be.
Rup sağa çık, Rup sağa çık.
Geldi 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 geldi. Çok iyisin be abi. Abi canım çok az tutman lazım
Son bir.
Önümde.
beni.
Kaldırtma o hileyi, kaldırtma.
Son bir.
İstiyorsan.
Hile var Cihan orada.
Cihan abi atlamasan atla, aşağı atlama abi atla aşağı.
Cihan hile var. Atlama sakın.
Al Rup'u. Rup'u al.
Aldım aldım, Rup bende zaten.
Nice. O çocuk hileydi. O çocuk hileydi.
Şu çocuk hileydi, vurdum onu ben.
Amigo'yu var ya tek tek sıka sıka vurdu Amigo'yu.
Tık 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 vurdu ya. Lan dedim.
Alan geliyor diye bir şey alan dedik.
Yani atla ya can dedim.
Adam kaldı. Adam gitti ya oraya.
Bak ama bak onu ben atlamasam üstüne kanka o hileyi kaldıracaktı.
Bu
Aa, o yüzden atladım. Risk aldım orada.
aynen hileyi kaldırsa kötü olurdu.
Aynen bunu hileyi kaldırıyordu.
Enemies ahead!
Son birdi ya, ikisini aldık.
Bir seviye kas çok kötü oldu ya.
Ulan var ya böyle ne oluyor biliyor musun Ruppo? Silo.
Solda bot.
Şöyle oluyor. Tam geldim.
Önünde önünde önünde.
Tam böyle
Bitti tabii Rup.
şey ya böyle bu oyun bizim hakkımız. Söke söke de alacağız.
Ya uzak silahlarımız var, biraz uzaktan duralım. Kaç kilom var Cihan? <clears throat>
Çok önemli değil. Altı leşim var. Güzel hani kill'in çok önemi yok bir kişi eksik kalınca. Aynen.
Adam
Sis var.
Ara orada adam
var.
Ama içinde adam var.
var abi.
Helal.
Abi
Arkada arkada. Nice.
Bir şey diyeyim mi? Bu adama mermi bitti Rup, biliyor musun?
Hangisine? Buna mı? Sana da mı?
Buna aynen. Kar deneyecektim, sonra baktım gidiyoruz, şarjörü değiştirdim.
Gerek yok.
Var bende iki tane vardı. Plan 1.
Şimdi seti kötü olan kaldı mı bizden?
Sen al al. Sete kötü yok abi valla benim iyi.
Valla benim 3 seti 3 zırhım kötü kanka.
Sırf çok mu kötü?
Kıpkırık.
Okey.
Çok az tutuyor.
Tamam. Şu drop'u alacağız, okey.
Aa, drop varmış. Aa, eve çek. Bizim eve çek.
Bekle, acele etme, bekle, acele etme, bekle.
Ben oradan alırım.
Kötü müydü ki abi?
Ya biz diğerini kullanıyoruz ya. Bazen öyle oluyor.
Yüksek ya. Bir de benzini azdı kanka.
Tamam o zaman.
Benzinim var benim.
Ben bunun full zaten ya.
Aşağı düştüm.
Şu DC Pinokyo bayağı bir adam alıyor.
Biz de onu alırız abi.
Aynen. Ya bu saatler beni çok korkutuyor. Çok fazla hilenin olduğu saatler.
Evet. Bir tık aynen.
Aynen. O yüzden
Sıraya tayfa bu saatlerde giriyor herhalde.
Kapıyı nasıl kapattın Rup?
O nasıl? Ben dokunmadım ki ya.
Ben kendi binama gidiyorum ya.
Son seviyesi bayağı güzelmiş bu arada bunun ha.
tamam. Bayağı iyi.
Ama çok ucu harcanıyordu buna.
Sen almadın mı Rup bunu?
Ne abi?
Almadın mı sen bunu?
Yok abi bunu çıkarmadım diye başkası diğer mor skin vardı. Gerek yok dedim. Çıkarmadım o zaman da. Ama o çok ucu harcanıyordu buna ya.
Şurada araba mı kalmış?
Hemen
Değildi.
Watch out!
Yok, patlak arabaymış.
bu evlerin çatısına çıkıyor değil mi?
Evet.
Ben buradan oynayabiliriz.
Aynen abi çıkıyor.
Ayak sesi var gibi lan. Bug olmadıysa haberiniz olsun. Bir kere bir yanlışlıkla aldım.
Bug olmuştu.
Bug oldu herhalde değil mi?
Hı hı.
Tamam. Tamam.
Düştüm ya. Çatıya çıkıyordum.
Ben de aynı öyle. Bu yakın zamanda şey de gelir artık. Mesela şimdi arabayla izliyorsun ya.
Abi araba sprey atıyorlar. Araba sprey atıyorlar bir yerde.
Nerede? Patladı mı?
Vallahi yalan söylemeyeyim şu tarafta.
Marked a location.
Ya, evet. Adam sürünüyor hatta.
Al al.
Abi tam işaretimdeymiş ya adam.
Şurada da araba var.
Keşke ya, oo, kar yedim.
Watch out!
Oy.
Oo.
İki tane body yedim kafaya. Valla kafaya nasıl body yiyorsam.
İki tane parti yedik kafaya. <laughs> Ama iki güzel güzel.
Ha.
Olur öyle şey.
Ha, yelek lazım şimdi bana.
Yelek yok hiçbir yerde.
Çatışıyorlar onlar kendilerine. Onlar birbirini yesin sonra biz basarız olmazsa o taraf. Ya da basmaya da gerek yok gerçi.
Yelek var mı abi temiz buralarda hiç gördünüz mü?
Yok. Lan oğlum şeye bakıyorum lan dur. Haritaya bakıyordum lan. Kafaya yedim. Ay oğlum bu gene kaydı buradan ya.
Şu muydu seni vuran Rup?
Aynen. Bak bir şey söyleyeceğim ya.
Aynen o.
Şuradan mantıklı bir savaş döndürüp bunları çıkartmamamız lazım.
Şerefsiz.
Benim derdim o. Bir daha alan vermeyecek oraya.
Şurada var bir tane de.
Watch out!
Evin arkasına geçti.
İki tane ES yedi o çocuk ya ikinci kattaki. Ne yapıyoruz abi, gidiyoruz mu araba?
Dur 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 yok. Abi ben düşünüyorum şu alanı bir atsın. İşte tam olarak bundan korkuyordum ya. Başka bir şey.
Body vurdum. Şeyse vurdum bir tane. Şurada.
Watch out!
O evin arkasındaydı.
Evet. ES yiyince zaten kaçtı belli
Şey penceresi.
Alan bizde hepsi bize kafa atacak da.
oldu da.
Rup hala şu evde bir kişi var.
Marked a location.
Fazla da piklemek istemem M4'te şimdi. Bir de HS yersem kaskta gitmesin diye. Yelek gitti zaten de.
Şu alt kattalar.
Watch out!
Bir şey değil mi? Çok zorlu bir savaş ya.
Aynen. Herkes tryhard.
O bir daha S7. Bir daha gösteremez.
Çok.
DP'li mi yiyor ES'leri ya?
Ha, hepsini o yedi. Kaskı var.
Şu evdekiler nerede abi?
Marked a location.
Aşağı indi onlar.
Temiz herhalde. Onlar oraya mı geçti acaba?
Savaş duruyor abim ya.
Aşağıya indi onlar.
Onlara güveniyorum.
Dur şimdi anlaşılır. Ben şöyle bir çıkayım. Bayrak gibi. Ben çatıya çıktım şimdi bana sıkarlarsa oradalar.
Ha, onlar arabalarına vuruyorum biraz.
Pembe araba mı onlar abi?
Aynen.
Aha.
Bir body yedi o. Bak çocuk.
Ya
Onu ben patates ettim.
Bu çocuk solo herhalde ya. Yiyip yiyip kaçtığına göre solo.
Patates yediyorum ben onu hep.
ayar oluyorum ya. Boş yere kask yelek alıyor biliyor musun benden?
Bana bir tane bile ne uğramadı o.
Arabaya mermi gidiyor mu? Tek tek sıkıyorum ama hiç arabaya.
Ya tepesine vuruyoruz ya.
Yok ya.
Bir yarısı da merminin dıştan gidiyor.
Evet olabilir.
Benim yerim güzel bu arada. Buraya çıksanıza siz de. Ya da siz çıkın benim.
Alan geliyor, alan geliyor.
Oyun oynasın.
Hepsi çıkacak oradan şimdi.
Bak oradakiler hala orada.
O savaşı bizim kazanmamız lazım. Orada iki tim var. Arabaya doğru gelecekler. Bindiler arabaya. Arabaya bindiler.
Body'si var. Ya çocuk. Sol taraf.
Nerede o araba?
Geliyor geliyor geliyor. Şurada bir yerde.
Enemies ahead!
Emin miyiz? Ben göremiyorum kimseyi. Aha.
Lan bir sal beni artık ya.
Çalamadım kirli ya şunu.
Sıkıntı yok. Var ya, onların çıkamaması benim çek derdim biliyor musun? Hepsi oyun alanına düşüyor.
Aynen. Salaklık yaptılar. Şu an hepsi düşüyor.
Sonuncusu öldü herhalde orada. Şunu şuradan atıyor.
Watch out!
Vallahi görürsem kafanı bir daha vururum. Şu kulübe mantarın arkasında var bir tane.
Watch out!
Sürünerek geçti oraya.
Düş.
O da öldü.
Vurdum bir.
Kimindi o?
Benim de abi. Ben düşürdüm mü?
Ben win'e oynuyorum şu an. Hani orada bir kill'in önemi yok. Hepsi bize koşsun abi, değil mi?
E tabii canım. Ha burada bu evde mi yatıyor dedin abi sen orada?
Bak.
Marked a location.
Şurada biri düştü.
Helal.
Watch out!
Bak geliyorlar yavaş yavaş.
Nereden geliyor?
Ağaç dibi abicim şu. Bir kar yedi.
O bana koy abime attı bana.
AVM'si var. Dikkat et. Göstermeyin kanka. Birkaç tane göstermesin abi. Şu alan darlasın.
Body yedi.
Tamam. Sağdan da gelen var. Bir tık gösterme rica ediyorum senden. Bu kadar.
Çok iyi.
Çok uzaktan atıyor bize.
Taşın arkasından. Ben onlara vurdum bir tur da. Ona sinirlendi onlar.
Arabayı park ettim buraya.
Aa bunlar bir de kafam mı? Tek çıktı sanki o şeyi de herhalde.
Var var buradalar. Bitirdiler galiba.
Vur kanka.
Kusura bakma.
Tam Cihan abi gerisi de orada.
4 kişi mi? 3, 4 kişi mi?
Ya en az iki de. Ne kaç kişi olduklarını bilmiyorum.
1, 2, 3.
Diğer
Zıplayan var.
3 görüyorum şu an.
4 abi 4 4 4 finish finish.
1, 2, 3.
Tamam.
Tam vurma halde biz çıkıp vurmasın. Okey.
Abi ben diyeyim mi gidip silahlarını bırakayım neyse.
Herhalde vurmada siz atak hani şeyde olun, tamam mı? Hani en ufak bir şeyde sprey atacak gibi olun. Tamam.
Hı hı. Geldim de.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba. Sağ ol kardeşim, ne haber?
Sağ ol kardeşim, ne haber?
İyi Can abi.
Tut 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 tut, arkadaşını tut.
Marked a location.
Kanka silahlarını bıraksana yere.
Efsanesiniz ya.
Eyvallah kanka, siz de efsanesiniz.
Eyvallah kanka, siz de efsanesiniz.
Arkadaşınızı söyleyin, silah bıraksın yoksa bitireceğim kanka.
Arkadaşınızı söyleyin, size bıraksın yoksa bitireceğim kanka. Tamam mı kanka? Şeyde de çekin kanka burada.
Vurur dedim ama.
Hadi bakalım. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun, tamam mı?
Eyvallah, sağ olasın.
Hadi bakalım. Çok sağ olun. 16 leş. Evet. 17 mi yazalım size? Devam arkadaşlar.
17. 17 arka arkaya leş.
Hepimizin elinize sağlık. Hepimizin.
Görüşürüz Can abi.
Eyvallah abicim, görüşürüz. 13 puan.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz bir like atıp bir yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Let the darkness take control.